Gir duşa.
Çek bizi.
Fotoğraf mı kamera mı?
Yok, kamera çekiyor şu anda.
Burada yalnız, burada arkadan ışık vurduğu için yüzünüz tam çıkmıyor.
Arap şeyleri gibi olduk.
Sizi ben bu tarafıma alacağım.
Arap şeyleri gibi olmadık mı? Eyvah, karı gücü koca gibi.
Evet, bulunduğumuz otel Kütahya Kaplıcaları, Güral ne? Güral bilmem ne.
Neydi? Yunan porselen mi?
Güral Porselen'in oteli işte, her neyse. Buraya geldik, sıcak suya, havuza gireceğiz.
Dur oğlum gösterim çekme lan.
Bu gördüğünüz arkadaşlar ben, bir tane de tombul var, o şimdi duşta.
Google'a vereceğiz ona göre.
Bunları YouTube'da yayınlayacağız.
Hı.
Özellikle Ufuk seyretsin diye.
Heh, ufak serisinde tamam.
Ufuk seyretsin, neler yaptık, nerelerde
Atlasın ibne.
Neleri kaçırdı.
kaldık, ne yedik, ne içtik, hepsini bilsin.
Eyvah.
Otelimiz çok güzel.
Ama çok pahalı. 5 yıldızlı kardeş.
5 yıldızlı. Ya odanın bir kişi günlük 300 milyon. Verdik biz 5 kişi 2 milyar. Para çok ondan.
Evet.
Ne yapalım? Hayata bir kere geliyoruz.
Hiç. Şimdi akşam da şey yapacağız, masaj yapacağız, onu da söyle.
Koltuk.
Akşam Tay masajı var.
Tay masajı.
Japon kızlar mı, Çinli kızlar mı ne yapıyorlar?
Onu da çekelim Hakan'cığım oradayken.
Onları da kameraya alacağız. Hepsini Ufuk arkadaşımıza seyredeceğiz. Ayrıca Serender'deki bütün arkadaşlara seyrettireceğiz.
Evet.
YouTube'a giren herkes seyredebilir.
Evet.
Çok güzel aile oteli. Ama biz aile değiliz tabii şu anda.
5 tane hesap.
Manzarayı gösteriyorum.
Ne?
Mükemmel bir manzara. Orman havası. Gördüğünüz gibi. Dağ, bayır, orman.
Pirinç çorbası, tabak tabağı. Soğuk başlangıçta.
Güneş, kuşlar, sis.
O da servisinde Hakan.
Oo, mis gibi ya. Harbi ses.
Otelin klas olduğunu nasıl... Ben kendimi göstermek istemiyorum.
Evet.
Çünkü bu halde neyse aynadan çıktık bir kere. Gösterelim ben. İşte otelin klasını gösteriyorum. 5 yıldızlı yatakları görüyorsunuz. Ali Bey uzanmış. Evet.
Gündemi takip ediyor.
Gündemi takip ediyor. Borsa düştü mü, çıktı mı, dolar kaç lira?
Kardeş benim yatak burası olsun ya.
Evet, Cem Bey. Cem Bey koltuğu çok sevdi. Onu bagaja atacağız, götüreceğiz.
Ama gerçekten harika bir manzara var ha.
Evet.
Sessiz, sakin. Ulan nargile var mıdır acaba ya?
Nargile sorarız abi.
<laughs>
Yoksa aşağıda çay bahçeleri falan vardı.
Vardır abi.
Belki oralarda vardır. Akşam bakarız.
Yok belki 5 yıldızlı da vardır.
Tabii Ufuk'un nargilesini ne kadar tutmasa da yine nikotin ihtiyacını gidersin amaç.
Evet, değil mi? Evet, doğru.
Buradan giderken Ufuk arkadaşımıza sabun yürüteceğim banyodan. Güzel bir sabun. Hatıra hediye istemişti de. <laughs>
Veya şu kadehleri de alabilirsin.
Ya da şu gördüğünüz güzel kadehleri.
Onlara bakarlar abi.
Önceden listeden bakalım kadehin fiyatı kaç lira. Dışarı çıkarken alırsak kaç liraymış? 85 milyon. Ufukcum kusura bakma, çok pahalı. Sana daha ucuz bir şey bakacağız.
<laughs>
Evet, gidiyoruz. Banyomuzda jacuzzi'miz de var. Onu da gösterelim size.
Olur mu?
Gördüğünüz gibi banyomuz.
Ali abinin donunu çekme yazıyor.
Oğlum ne kadar yavaş.
Kapının arkasında kalmış.
O benim. O benim. Ali abinin değil. <laughs> Burası jacuzzi. Arkadaşlar benim dondan bahsediyorlar da. O banyoda unutmuşum. Neyse aldım. Birazdan havuza ineceğiz. Havuzda sıcak suda yüzeceğiz. Cem, Ali Bey, Cihan Bey var.
Harbi yaşanacak yer.
Ama Cihan Bey maalesef hala duş alıyor.
Harbi 10 numara yaşanacak yer. Yanlış mıyım?
Evet.
O zaman burada bir iş mi çevirelim? Ufuk'a söyleyelim, burada bir açılım mı yapsın?
Evet. O da olur.
Dayı ben var ya bir tane buradan oda istiyorum kendime.
Ne istiyorsun?
Satın. Satın bir oda istiyorum.
Satın bir oda.
Satın bir oda nasıl oluyor abi?
Yani bir odayı satın al.
<laughs> Sattık mı?
Bir odayı satın almak istiyor.
Bu odayı satın almak istiyorum. Kendi dizayn ettireceğim.
Tamam.
Buradan camı da büyüttüreceğim biraz daha.
Resepsiyonda konuşalım bakalım kaç lira istiyorlar.
Konuşalım.
Değil mi? 10 numara abi, şuraya baksana, doğaya bak.
Bakıyoruz.
Ulan tavşan bile geçiyor oradan be.
10 numara mı?
Gördün mü tavşanı?
Bayırdan atlıyor.
Bakıyoruz. 10 numara dedikleri yer arkadaşların. Aa, su kayağı bile var orada.
Evet.
Havuz var ama dış havuza giremiyoruz hava soğuk olduğu için.
Yazın tabi.
Güneş, orman, dağlar. Ortam çok güzel. Tam böyle şey yani dinlenilecek bir yer.
Şey de çok güzelmiş ya, baksana. Böyle bir tane kül tablasına ihtiyacım vardı. Giderken kül tablasını indirsem mi acaba?
İndir, liste fiyatı var şeyde bak, istediğin her şey. Havluyu almak istersen onun bile fiyatı var. Bornoz 60 milyon.
Vallahi.
Görmedin mi listeyi abi?
Yok.
Bu şeylerin,
Ya bunlar satıyor yani hepsi.
Öküz o kancalardan geçireceğim onu sen.
bornozların üstünde.
O kancalardan geçireceğim.
Bak abi fiyat listesi.
Yok.
Evet.
Ondan koyayım, her şeye para yazmışlar bunlar da yolunu <laughs> Bu zenginlerin var ya, hiç yaşamasını bilmiyorlar amcıklar.
Bornoz çocuk.
Dolapta suyun şişesi 2 milyon.
Her şeyi teferruatlı.
Evet, artık görüntümüzü burada bitiriyoruz.
Evet. Şimdilik paylaşalım sonra.
Şimdilik paydos havuzda devam edeceğiz.
Ha.
İyi günler.